Ben yeni bir video yapacağım. Abone olursanız Ekim'e, olmazsanız sikime kadar diye yeni videomun adı bu olacak abi. Planım şu. Video şu konsepte olacak. Önce böyle işte hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Emre, kanalıma hoş geldiniz diyeceğim. Çocuklar hani heyecanlanacak böyle, anladın mı? Müzik falan gelecek böyle arkadan, Funny Moments. Komikli anlar müziği ama komik hiçbir şey yok ortada ama sadece müzik komik. Türk sitcomları gibi. Sonra böyle şey gelecek. Bu ay abone olursanız Ekim'e, sonra böyle gidecek böyle diğer taraftan böyle hani şöyle bakıyorum ya. Şöyle bakana gelecek. Olmazsanız sikime kadar <laughs> yapacağım. Sonra jenerik akacak böyle. Jenerikte de bir bok yok zaten. Kendi başıma yapıyorum videoları. Sonra böyle yirmi saniyelik bir video planım var. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Emre. Kanalıma hoş geldiniz. Bu ay abone olursanız Ekim'e, olmazsanız sikime kadar. <laughs> Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Emre. Kanalıma hoş geldiniz. Bu ay abone olursanız Ekim'e, olmazsanız <laughs> bu.